Hasıl sevabı ulemanın, sulahanın, şühedanın ervahına hediye eyledik. Alsın, vasıl eyle ya Rabbi. Hasıl sevabı bu uçak kazasında şehadet şerbetini içmiş şehit.
GÜRCİSTAN'da düşen kargo uçağının içinde bulunan uçak bakım teknisyeni Başçavuş İlker Aykut'un baba evine ateş düştü. Acılı haberi alan babanın evine Türk bayrakları asıldı.
Şimdi en son görüşmemiz şu. Yani kazadan bir gün önce, gün değil, evveli günün akşamı saat zannedersem 7 sıralarıydı. Telefon ettim. Her zaman konuşuyoruz ya. Ne yapıyorsun oğlum falan dedim. Baba iyiyim dedi. Ne yapıyorsunuz falan dedim. Baba dedi şu an bavulumu hazırlıyorum dedi. Bavulumu hazırlıyorum babacığım dedi. Yarın dedi kargo uçaklara konan parçalar var ya, malzemeler varmış. Yarın dedi onları yükleyeceğiz. Allah kısmet ederse dedi, görevimizde dedi başarıyla bitirdik dedi yani. Çocuk. Ondan sonra işte sevinerek baba dedi bayağı da özledi, çocuklar da özlemiş dedi. Ondan sonra dedim, tamam oğlum baba dedi, biz de özledik zaten dedi ama dedi, iyi dedi, kardeş ülke olduğu için dedi, güzel karşıladılar dedi yani. Çok memnunuz dedi yani buradan yeme içme de olsun insanlık olarak. Oradaki kardeşlerimiz de şey yaptı dedi, görevimizi de dedi, yerine getirdik dedi Allah'ın izniyle dedi. Yani Cumhurbaşkanımız da geldi dedi. Şeyleri izle, sen izledin mi baba dedi. Dedim oğlum izleyemedik haberleri, işlerimiz var ya, buğday ekimimiz falan var. İzleyemedik. İşte olayımız böyle oldu. Sabahleyin işe haberimiz yok tabii. Biz iş güçteyiz. Saat 3-4 sıraları eve geldim. Evde oturuyorum. Babam yani benim babam televizyonda duyuyor. Ben ona demiştim benim çocuk Azerbaycan'a gitti. O görev yapacak orada 15 gün kadar. İşte Azerbaycan'ın kurtuluşunu kutlayacaklar. Karabağ'ın kurtuluşunu. 8 Kasım mıydı? 8 Kasım. Ondan sonra oraya gittim dedim göreve uçaklarla gösteri yapıp dönecekler. Onu duyar duymaz benim biraderi aramış demiş ya böyle böyle bana ama ben haberleri dinliyorum. Azerbaycan'da kargo uçağı düşmüş deyince daha <laughs> kim gelecek benim çocuğum, kim gitti oraya, benim çocuğum gitti. Neyse açtım televizyonu, haberler çıkmış. Cumhurbaşkanımız açıklama yaptı işte. Karabağ'da şehitlerimiz var deyince dedim Allah'ım işte kurtulma yok herhalde. Ondan sonra Biz tabii bundan önce ben bir şeyden haberim yok. Ben zannediyorum ki sabah aramadı ya. Dedim her zaman öyle yapardı. Dedim herhalde bize sürpriz yapacak. Türkiye'ye geldiği zaman bizi arayacak. Ya baba geldim. Hayırlısına bitirdik diyecek derken maalesef çocuğumuzun acı haberini aldık. İşte perişan olduk yani. Ne yapalım, evladımız vatan uğruna şey yaptı. O yüzden mutluyum yani. Şöyle mutluyum yani. Vatanı için şey yaptı yani. Onun için durum böyle.
Ne dedi?
Baba dedi ne yaptınız dedi, tohumları ekebildiniz mi dedi. Yağışlı gidiyor bizim buraları. Ektik be çocuk. Baba nasıl dedi yani yeni tohum aldık filan dedi. İnşallah yol ne kadar ekebildiniz? Ondan 100 dekar. Baba çok güzel dedi. Bu sene dedi ilk defa o kadar yerimiz oldu dedi. Ondan sonra tam şey yaparken baba dedi çoktan beri bir de kurbanlık hayvan bakıyorum. Besi 5 tane danam var burada. Baba dedi danalar nasıl oldu dedi. Onları da merak ettim dedi. O zaman da anca düzene girdiler işte. Yani rahatsızlıkları falan yok. Yani son şeyleri çocuk böyle bizi sorardı yani. İlle böyle yani köyde ne var ne yok. Hep bunları öğrenmeye çalışıyordu yani.